Selamünaleyküm arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir konu hakkında konuşacağım. Arkadaşlar, ben dört ay boyunca Brawl Stars videoları çekmeyeceğim. Çünkü arkadaşlar yani dört ay yaklaşık dört sezona geliyor. dört sezon sonra ise arkadaşlar yani yaz tatilinde ben arkadaşlar otuz bin kupaya kasacağım. Odamı falan kuracağım. Oda vlogları falan çekeceğim. Yani toplam otuz bin kupaya kasacağım arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar dört ay boyunca kafa topu videoları gelecek. Ee, kafa topu videoları gelecek arkadaşlar. Sadece kafa topu. Ee, ya da ara sıra korku oyunu videoları çekeriz. Ama şu anda kafa topu çekeceğim. Çünkü arkadaşlar bildiğiniz üzere ben kafa topunda elli seviyeye kasacağım. Yani arkadaşlar kafa topu benim için şu an çok önemli. Ee, kafa topunda elli seviye yaparsam belki iyi sporu alma şansım var. Çünkü biliyorsunuz beni elli seviyelik adamları yeniyorum. kırk seviyelik adamları yeniyorum. Ee, kırk beş seviyelik adamları yeniyorum. Benim için herkes easy. Yani kafa topunda bayağı iyi oynuyorum. Ve arkadaşlar şunu da düşünüyorum. Ee, Brawl Stars'tan yani Brawl Stars'ta otuz bin kupa yaptıktan sonra arkadaşlar e, elli bin kupaya kasmaya çalışacağım. E, ondan altı yedi sezon sonra elli bin kupaya kasmaya çalışacağım arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. elli bin kupaya kasmaya çalışacağım ama e, biraz param olması lazım. YouTube'dan gelir almam lazım. Çünkü karakter çıkartmam lazım ve elli bin kupa yapmam bilmek için. Şimdi diyeceksin sen nasıl yapacaksın? Odamı düzenleyeceğim arkadaşlar. E, yani anladınız, gereken elemanları alacağım oyun için. E, o yüzden arkadaşlar yani yüksek kupalara da gözüm şu anlık. Yani biliyorsunuz arkadaşlar YouTuber'lardan Hayra altmış dört bin kupaya kastı. Şimdi diyeceksiniz kend-, kendini Hayra ile bir mi tutuyorsun? Estağfirullah arkadaşlar. Hedefimiz bir Hayra olabilmek. Ama o imkansız. Ama belki bir ihtimal elli bin kupa yapma ihtimalimiz var. Diyeceksin yaşın küçük, nasıl yapacaksın? yedi sezon sonra arkadaşlar kendimi de geliştirmiş olacağım. Ve arkadaşlar yayınlarda kasacağım. İyi oyuncularla oynayacağım. Tek başıma da oynamayacağım. elli bin kupaya kasamazsın diyenlere de göstereceğim. Şu andaki hedefimiz otuz bin kupa. En fazla sekiz sezon sonra, e, en fazla dokuz sezon sonra hani, e, elli bin kupa videoları gelir diye düşünüyorum. Gelemezse de arkadaşlar kırk bin kupa net gelir. Tamam mı arkadaşlar? otuz bin kupa yaptıktan sonra diğer sezon ise otuz bir bin kupa yapıp bitirmeyi düşünüyorum. Ee, arkadaşlar Brawl Stars yani elli bin kupadan sonra yani Brawl Stars'ı bitirdim videosundan sonra size çekeceğim içerikler şunlar olacak. Ee, P U B G Mobile, C S G O, Valorant, G T A beş. Ee, sonra ise arkadaşlar şunu düşünüyorum. En çok C S G O'ya yönelmek istiyorum. C S G O'yu, e, LoL'ü, LoL'e de başlayacağım. Mobile Legends Bang Bang değil. Gerçek LoL. Onu da çekeceğim arkadaşlar. Şimdilik sağlıcakla kalın. Bay bay. Görüşürüz.